Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün muhteşem kıvamıyla şehriye çorbası yapıyoruz. Buyurun çorbamızı beraber yapalım. Öncelikle yanmaz yapışmaz bir tencerenin içerisine bir miktar sıvı yağ alıyoruz. Ocağımızı açtıktan sonra küçük boyutlarda küp küp doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı ekliyoruz ve soğanın rengi dönüp pembeleşinceye kadar, daha doğrusu yumuşayıncaya kadar bu şekilde kavuruyoruz. Soğanlar kavrulurken kısık ateşte kavrulması gerekiyor. Harlı ateş kullanmayınız, soğanlarınız yanar ve ara sıra da karıştırmayı ihmal etmeyin lütfen. Soğanımız yumuşadıktan sonra bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz ve salça iyice kavrulana kadar bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz. Salça ne kadar güzel kavrulursa çorba da bir o kadar lezzetli olacaktır. Çünkü bu çorbada asıl rolü salça oynamakta. Salça iyice kavrulduktan sonra bir su bardağı arpa şehriye ekliyoruz. Bu tarif yedi sekiz kişiliktir. O nedenle kişi sayısına göre şehriyeyi artırıp azaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde şehriyemizin rengi dönünceye kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Yine siz kontrollü olun, ocağın altına dikkat edin ve yanmaması için de ara sıra karıştırmaya devam edin. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Aslında bu tarif için beş ile altı su bardağı ölçü yeterli olacaktır ama koyu kıvamlı sevenler azaltabilirler. Biraz daha sıvı sevenler artırabilirler. Kaynadıkça o kıvamı siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha hızlı sürede pişmesi için kapağını kapatıyoruz. Bu aşamada taşma olmayacaktır. O konuda da tedirginliğiniz olmasın. Sadece ocağın altının biraz orta ateşli olmasına dikkat edin. Çorbamız bir on dakika kadar kaynadı. Ara sıra benim yaptığım gibi karıştırın. Çünkü kaynadıkça koyulaşacaktır. O kıvamını alacaktır. Bakın bu kıvam benim için koyu geldi. O nedenle bir su bardağı daha sıcak su ekliyorum. Çorbanın kıvamı koyu geldiyse mutlaka sıcak su ekleyin arkadaşlar. Soğuk su eklemeyin. Tekrar karıştırıyorum ve kapağımı kapatıp biraz daha pişmeye bırakıyorum. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Çorbamız neredeyse hazır. Bu aşamada baharatlarını ekliyoruz. Ben tuz, karabiber, pul biber ve nane ekledim. Ölçü vermiyorum. Tamamen kendi damak zevkinize göre onu kendiniz ayarlayın. Son olarak çorbamıza kıymış olduğumuz maydanozları ekliyoruz ve üç beş dakika kadar kaynattıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Çok fazla kaynatmaya gerek yok. O maydanozla diriliğini kaybetmesin. üç beş dakika yeterli olacaktır.
Çorbamızı pişirdim. Bir on on beş dakika kadar da dinlendirdikten sonra servise alıyorum. Çorbanın kıvamını daha net bir şekilde göstereceğim. Gözünüz videoda, kulağınız bende olsun. Bu güzel tarifimiz ile yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Elimden geldikçe, dilim döndükçe bugün size basit bir e, kıvamda yerinde olan çorba tarifi vermeye çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bakın kıvamı da görüyorsunuz. İnşallah bugün bu videoyu izleyenler hemen bu çorbayı yaparlar. Şimdiden yiyenlere, içenlere afiyet şifa olsun efendim. Hoşça kalın.